Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyanın en tatlı, en ponçik böyle çok tatlılar hayvan videolarını izleyeceğiz. Ben zaten hayvanları çok seviyorum. Özellikle zaten köpeklere bayılıyorum yani. Beni tanıyanlar bilir, böyle köpek gördüğüm zaman hele bir de yavru olursa böyle yavru yavru diye koşarım <laughs> peşinden. Daha fazla lafı uzatmak istemiyorum çünkü çok tatlı videolara geçeceğiz ama videoya geçmeden önce videonun altında şöyle ufacık abone ol ve like at tuşları var. Onlara hemen bir gidin, hızlıca basın çünkü videoya geçiyoruz. Uzaylı. Bak bak uzaylıya bak uzaylıya. <laughs> Ya bu kedilerin uzaylı olmadığına inanan var mı? Bu da uzaylı olabilir şu an. <laughs> Ya bayılıyorum Allah'ım. Ne güzel yaratmışsın ya şu canlıları. Bu ne? Lama mı? Hele hele. Hele nasıl gidiyorlar baba? Hepsi böyle gidiyor. O ne? <laughs> Of, bu da bir husky. Çok korktu böyle. <laughs> O ne be? <laughs> Ya sen şapşik misin lan sen? Ha? <laughs> Bak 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 bak. Ya bu kediler niye böyle ya? Bak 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 bak. Ay golden mı ya bu? Ya sen ne kadar salak bir hayvansın. Sen ne kadar tatlı bir hayvansın. Bak. Bak bak bak. <laughs> Boyundan büyük sopayı da almış. Salak, öyle değil, yan geçeceksin, yan geçeceksin. <laughs> Bu nasıl? Kafası kocaman, bedeni küçücük. <laughs> Çok tatlı. Dombili'ye bak, Dombili'ye. Sen oradan atlayaman. Dombili. Dombili. <laughs> Kapıyı kırdın Dombili. <laughs> Bu ne? Ya. <laughs> Salak salak. <laughs> Ay dur. Sıcak bastı. Gidiyor gönlümün efendisi. Bana her ortama yani böyle mi giriyor? Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin? Salak kendini keçi zannediyor herhalde. Bu ne? Bir rakun. Rakun herhalde. Bir rakun ve bir kedi kapışması mı? O ona elini yüzüne sürüyor, o ona sürüyor. <laughs> <laughs> Salak, nereye gidiyorsun? <laughs> Ya çok tatlı bir görsel şu an. Dayıma bak ya. Ay ben de deniz görünce böyle oluyorum. Allah'ım, Allah'ım denize gireceğim. Allah'ım. <laughs> Bu ne? Böyle böyle dokunuyorlar. Herhalde hangisinin eli daha üstte kalırsa o mu kazanıyor? Yo, oyuncak gibi. Aman Allah'ım. Tatlılığa bak. Ay, ay. Bana da ver. <laughs> O neymiş kardeş, yarısını da bana ver. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Aa. Bir şey kovalıyor. Kovalayamadı. Bak bak Dobişko'ya bak. Dobiş. Dombalak. Şişko. Bu kedi mi köpek mi? Dovşan mı yoksa? Dovşan herhalde. Bak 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 bak. <laughs> Ah, salak mısınız lan? Ya vallahi ben şimdi ekranı ısıracağım, yiyeceğim ya. Bu hayvanlar ne kadar böyle tatlı bir şey yani. Allah'ım nasıl yaratmışsın ya? Adı Yosemite. Yosemite. Atlayacak da bir şey yapacak da yapamıyor. <laughs> Bak bak bak. Bak bak bak. Ben de yapıyordum ya. Ben bugüne kadar çok köpek besledim. Böyle fıskiyeyi tutunca atlıyorlardı falan. Vay be. Böyle bahçeli bir evim falan olursa yine besleyeceğim. Çok seviyorum çünkü. Bak o onu gezdiriyor. Aa ördek. Ah vak vak. <laughs> Oh. Oh beyimdeki keyfe bak. Heh. Ya bu bir golden yavrusu mu ya? Ya bu nasıl bir tatlılıktır ya. <laughs> Aa yerleri temizliyor. Ya sen nesin ya? Sen tipe bak hele. <laughs> Belki ileride bir hayvan barınağına gidip bütün günümü orada geçirebilirim. Öyle bir video gelebilir. Ama ileride yani şu korona muhabbetleri falan bir bitsin. Ay. Bak bak bak. Atlayacak. <laughs> Ay, gülmeme challenge'da vallahi ben bunları çekeyim ya. Ağza bakın. Ağzı açılıyor, geri kapanıyor. <laughs> Bak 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 bak. Beyimdeki keyife bak be. Oh. Öyle de yatmış. En sevdiği de şey zaten göbeğinin kaşınması. Oturuşa bak. <laughs> Bu bildiğin benim oturuşum böyle. <laughs> Kambur. <laughs> Atlayamayacak mı? <laughs> Geriye gidecek herhalde. <laughs> Tipe bak. Çirkinsin ya. Bak ne diyor? <laughs> Konuştu, bildiğin konuştu ya kedi. Bak bak bak. Salak. Aa, domuz mu ya bu? Bak bak, kediyi gör. Bütün hayvanlar kediden korkuyor. Yemin ederim kediden korkuyorlar ya. Bak. Ay saçlara bak. <laughs> Bak. Parçalamış orayı. Bir de bakışıyor ama yani. <laughs> Suçlu bakışı. Kameraya niye giriyorsun? <laughs> Gülüyor ya hayvan, gülüyor ya. Yani. Ama bir kedi vahşeti geliyor şu an. Kedi terörü bak. <laughs> Manyağa bak manyağa. Bu da şeyden korkuyor. Elektrik süpürgesinden. <laughs> Ya sen neye oluyorsun? <laughs> Aa, bumerang gibi. <laughs> Çizgi filmlerde de hep oluyordu, o çitlerden zıplayıp bakıyorlardı ya. Ya. Ha, o posta kutusu gibi bir şey. Oradan posta geliyor. Aha. Manyak, ne yaptın? Aynı ben de uzun yolda böyle oluyorum. Gözlük takıp kafamı çıkarıyorum böyle. Oh. Bayağı da karizma ha. Bir şey diyeyim, gözlük cuk oturmuş. Bir kedi terörü daha mı? <laughs> Kedi evrim geçirdi, insan oldu. <laughs> İçtiğini sanıyor, bir gözü de kapalı böyle. Vuracak mı? Vuracak da böyle bir. Hah. O üşengeçliğe bak, yatmış yanına. <laughs> Heh, kaykaya mı bineceksin? Heh. Ufaklık ya. Aa, oo. Bindi yani. Korkarım ben bunu görsem yalnız korkarım böyle baksa bana. Heh, heh, manyak. Heh, heh. <laughs> Vallahi oyuna bak oyuna. <laughs> Sen ne kadar tatlısın.
What? What?
Ay bayılacağım şimdi, vallahi bayılacağım. Aa, ön kaldırıyor. Neyse videonun sonunda bununla geçelim. Çünkü bence çok cool'du yani. Ön kaldırıyor bakın. Bak bak bak. Ay gözlüğü de var. Ay bayılacağım şimdi. Ay gülmekten çenem ağrıdı ya. Çok tatlılar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok tatlı, çok sevimli hayvanların videolarını izledik. Yani şu ana kadar YouTube'da izlediğim en tatlı video olabilirdi yani. Böyle pıtırcık oldum ya. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Tam bir sevgi pıtırcığı oldum. Eğer siz de benim videomu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.